Maksut.
Elif. Elif. Gel Elif gel. Ne oldu Elif'im, hayırdır? İyi misin?
Bak artık bu bana yetmiyor. Dayanamıyorum ben, anladın mı? Oğlumu istiyorum.
Ne oldu Elif'im, hayırdır?
Beş gün Maksut. Sadece beş günün var. Beş gün içinde oğlumu aldın aldın. Getirdin buraya. Yok getirmedin. Senle ya da sensiz gider kendim alırım. Haberin olsun.
Tamam Elif.
Günaydın kızım.
Günaydın.
Günaydın Elif'im.
Nasılsın bu sabah?
Dün nasılsam bugün de öyleyim.
Ya hayır yani şimdi günaydın sıradan oluyor ya. Ben farklı bir şey olsun diye öyle dedim.
Bak bak Allah için şu şekillere bak ya. Ya oğlum diyeceğini de diyemedin ki zaten, sus.
Tamam be Allah.
Elif'im sen de bir şeyler yesene.
Yemeyeceğim, sağ ol.
Elifciğim, hadi bir şeyler ye bir tanem. Bak iliğin kemiğin kurudu.
Dur Sultan Ana, ısrar etme. İstemiyorsa yemesin. Şimdi biz bir gezmeye çıkarız. Alışveriş yaparız, onun keyfi yerine gelir. Ha Elif'im?
Sen önce bana verdiğin sözü tut Maksut. Oğlumu getir buraya. Ondan sonra konuş.
Afiyet olsun.
Elifciğim, ilaçlarını getirdim.
İçmeyeceğim Müjgan.
Elif, yemek yemiyorsun, ilaçlarını içmiyorsun. Olmaz böyle. Hiç dikkat etmiyorsun kendine.
Ben oğlumu istiyorum. İlaç içmek, yemek yemek istemiyorum. Oğlumu istiyorum sadece.
Anlıyorum. Ama bak az kaldı. Son bir ay. Şu ilaçları iç, her şey düzelecek. Hadi ne olur üzme beni.
Tamam, tamam.
Anne değilim. Seni anlamam mümkün de değil. Senin kadar aşık da olmadım. Yarı yolda da bırakılmadım. İçinde kanayan yaranın canını nasıl yaktığını bilemem. Ama şunu biliyorum, her şey düzelecek.
Benim artık umudum kalmadı. Ya baksana Maksut'a güvenip evlendim. Onun da bir şey yaptığı yok.
Az daha sabret. Bak Maksut deli ama bir o kadar da akıllı bence. Sözünü tutacak. Bak aldı seni hastaneye götürdü. Ne yaptı ne etti oğlunu gösterdi sana değil mi?
İyi de bana yetmiyor artık. İçim yanıyor benim, içim acıyor. Bana yapmadığını bırakmayan kadın oğlumu sarıp sarmalıyor. Diğer taraftan bana sözler veren adam her şeyi unutmuş.
Haklısın. Ama sen bana güven. Sana kim ne kötülük ettiyse yanına kalmayacak. Kimin kalmış ki? Hadi ne olur üzülme.
Kalmasın da zaten. Kalmasın.
Raporlar cillop değil mi? On günde rahatladık gördün mü? Bankalar tedbiri kaldırınca oh derin bir nefes aldık.
Hazır parayla olur tabii ki. Başkasının parasıyla.
Vesvese etme canım. <laughs> Yani hallederiz. E, arada bir abini dinlemek faydalı oluyor değil mi sevgili kardeşim?
Evet. Ama hala parasını kullandığımız adamlarla tanışamadık.
Tanışırız canım, acelesi yok.
Abi bu işte gariplik yok mu? Adam bir işe tonlarca para yatırıyor ve ortağı olduğu insanlarla tanışmıyor. Ben olsam parayı vermeden önce tanırdım. Yani benim içim rahat değil. Senin rahat mı?
Ya, e, adam yurt dışında sadece, sorun yok.
İnşallah sorun yoktur. Bana hep bir aksilik çıkacakmış gibi geliyor.
Ya adamın kaşından gözünden bize ne? İmzayı attık, sözleşme tamam. Taahhütlerini yerine getiriyorlar. Biz de getireceğiz. Olacak bitecek bu iş.
Bu iş o kadar kolay değil. Sen bu adamların avukatlarını bir ara. Ben ortaklarımızla tanışmak istiyorum. Onlar istemiyorsa da ben istiyorum.
Ha ben dün avukatı aradım. Ee, adam hala yurt dışındaymış. Ama e, yine ararım tabii.
Abi ara. Yoksa ben arayacağım.
Tamam, tamam arayacağım. Merak etme. Halledeceğim ben bu işi. Tamam. Görüşürüz.
Pardon. Bu evde kim oturuyor biliyor musunuz?
Yok. Vallahi bilmiyorum. Kusura bakmayın.
Eskiden beri mi oturuyorlar, yeni mi taşındılar?
Onu da bilmiyorum kızım. Kusura bakma, yardımcı olamıyorum. Hadi iyi günler.
İyi günler.
Alo.
Alo.
Ben Yakup Yörükhan.
Ne var gene ortak?
Kahraman artık tutamıyorum. Ortaklarla tanışacağım diye tutturdu. Haber vereyim dedim.
Şimdi olmaz. Kahraman efendin değil, benim paşa gönlüm ne zaman isterse o zaman danışacağız.
Arada ben kalıyorum ama. Avukat mavukat tanımam. İsmini bulur ararım dedi. Kahraman bu, yapar mı yapar. Hem ben ne kazandım bu işten? Bir hiç. Ha, beni yönetim kurulu başkanı yaparsan o ayrı. O zaman her şey değişir.
Bak Yakup, yakacaksın kendini. Asabın bozma, otur oturduğun yerde. Kahramanı oyala. Zaten imzalar atılmış. Gönderirim dosyaları, bitersin.
Ne o? Kahraman pirelenmeye mi başlamış?
Ha, pirelensin bakalım. Bir ilaçlamaya bakar.
Maksut. Herkese heremere da ben senin bu hallerini yemem ha. Elif bir yandan, kahraman bir yandan sıkıştın kaldın. Ne yapacaksan çabuk yap. Yoksa Elif'in deli damarı tutacak, basıp gidecek o konağa. Sen de burada böyle elin boş oturacaksın.